Veri analizi ve raporlama denince akla gelen ilk işlemlerden biri de veri eşleştirmedir. Veri eşleştirmede kullanılan en yoğun fonksiyon ise DÜŞEYARA olarak öne çıkmakta. İngilizce karşılığı VLOOKUP. Peki ne işe yarıyor DÜŞEYARA? DÜŞEYARA aradığımız bir verinin kaynak tabloda yukarıdan aşağı taranmasını ve bulunduktan sonra karşılığında hangi bilgi isteniyorsa o bilginin ekrana getirilmesini sağlıyor. DÜŞEYARA kullanırken dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Neyi arıyorsak bu aradığımız veri bizim kaynak tablomuzda ilk sütunda olmalı. Sayfadaki sırasının hiçbir önemi yok. Çalışacağımız, kaynak olarak tanımlayacağımız alanda en solda olması önemli. Hemen kullanımını gerçekleştirelim. Yine fonksiyon kategorimizi tümü dersek daha hızlı erişebiliriz. dört parametresi var DÜŞEYARA fonksiyonunun. Aranan değer, tablo dizisi, sütun indis sayısı ve aralık bak. Aranan değer karşılığını aradığımız bilgi. İki tablo arasındaki ortak nokta olmalı. Tablo dizisi veriyi aradığımız kaynak tablo. Seçimini yapıyorum. Şu anda Excel'e biz şunu söylemiş olduk. G biri A bir D beş aralığında ara dedik. Sütun indis sayısı neyi arıyorsak bu verinin kaynak tabloda bulunduğu sütun sırası. Şu anda biz ürün adını arıyoruz. Ürün adı bizim kaynak tablomuzda ikinci sütunda. Buraya iki rakamını giriyoruz. Excel'e şunu söylemiş olduk. G bir içinde bulunan verinin A bir D beş aralığında ikinci sütundaki karşılığını getir dedik. Son parametre aralık bak eşleşme türünü ifade ediyor. İki alternatifimiz var: sıfır ve bir. sıfır tam eşleşme, bir yaklaşık eşleşme anlamına geliyor. sıfır girdiğimiz zaman karşılığı varsa getiriyor, yoksa uyarı veriyor. bir girdiğimiz zaman karşılığı varsa getiriyor, yoksa yaklaşık bir sonuç getirmeye çalışıyor. Onay verdim. Karşımıza sonuç geldi. Biz buradaki kodu değiştirdiğimizde otomatik olarak ürün adı da değişecektir. Örneğin bin üç girdim. Karşılığı yok ve getiremedi. Aralık bak parantezini bir olarak değiştirirsem kendine en yakın, bin üçe en yakın bin ikiyi gördü ve ona ait sonucu getirdi. Tabii bu çok sağlıklı bir işlem değil. İdeal olan eşleşme türünün sıfır olarak tanımlanması şeklinde ifade edilebilir. Böylelikle eşleşme sağlandı mı sağlanmadı mı çok daha rahat görebiliriz. Hemen aynı işlemi birim fiyat ve miktar için yapıyorum. Birim fiyat bizim kaynak tablomuzda üçüncü sırada, bunu da unutmuyoruz. DÜŞEYARA ortak noktamız değişmiyor. Ürün kodu. Tablo kaynağımız aynı. A bir D beş. Neyi arıyorsak onun bulunduğu sütun sırasını yazıyoruz. Birim fiyat üçüncü sütunda. Yine tam eşleşmeyi tercih ettik. Miktar için aynı işlemi tekrar edelim. Miktar alanında ise Tüm parametreler aynı. Sadece sütun yıldız sayısı değişecek. Dördüncü sütundaki veriyi karşımıza getirecek. İlla iki tablonun aynı sayfada olmasına gerek yok. Hedef tablomuz ya da kaynak tablomuz farklı sayfalarda da olsa düşey ara parametreleri doğru tanımlandığı sürece sorunsuz bir şekilde çalışacaktır.